Efendim Gamers Kralı Oyna eFootball 25'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle ÇAYKUR RİZESPOR Kasımpaşa maçını yapacağız. Bakalım kim kazanacak? Keyifli seyirler diliyorum. Söz spikerlerin Olisov, Olovayin, Akintola ilk 11'i Çaykur Rizespor'un.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Beklentiler büyük. Bitirebilecek mi? Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Claudio Wink mücadeleden galip ayrılıyor. Aytaç Kara. Nuno da Costa. Sov. Tehlikeli anlar. Ve şut! Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
ÇAYKUR Rizespor ilk köşe vuruşunu kullanacak. Topu uzaklaştırdı. Etrafında kimse yok. Gökhan Gül topu uzaklaştırmayı deniyor. Nuno da Costa. Claudio Wink iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Hacı Ahmetoviç. Sov oyunu iyi açtı. Yine içeri oynadılar. Topu uzaklaştırdı. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Evet, maça daha gayretli ve arzulu başladıklarını söylemek mümkün.
Mithat Pala. Sov başarabilecek mi? Fall. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor.
Sol. Ve şut geliyor. Olağanüstü bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Şansını deneyecek. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Ghezzal. Taha Şahin çizgide ilerlemeyi deneyecek. Olavoyin. Hedefe teslim. Gol şansı. Hajradinovic. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Çok önemli bir müdahale. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Mithat Pala. ÇAYKUR Rizespor. Daha çok fırsat yakalayan taraf ve şu dakikada 1-0'lık üstünlükle maça devam ediyorlar. Ghezzal. Taha Şahin. Hacı Ahmetoviç. Akintola. İlerlemenin yolunu buldu. Ve herkesi geride bırakan bir top. Aytaç Kara. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Seri paslaşmalar. Mithat Pala. Yine ortaya doğru. Gökhan Gül başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Moxie. Ve karşı kanada oynuyor. Devre arasına 15 dakika kaldı. Mithat Pala. Olavoyin. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Düdük çaldı. Faul. Evet, sarı kart geldi.
Yasin Özcan. Hajradinovic. Claudio Winck. Hajradinovic. Arda şut deniyor. Of, tam isabet. Olavoyin. Topu havalandırdı. Değerli bir fırsat. Olavoyin takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Hemen müdahale etti. Taha Şahin. Hajradinovic.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Taha Şahin. Evet, şut şansı. Sol. Arkaya aşırttı. Sol topu kovalıyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Top uzaklaştırıldı. Ghezzal sağdan güzel ilerledi. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Akinto deniyor. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Yani mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
Yasin Özcan.
There will be 1 minute added time.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Gökhan Gül. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
And please welcome our lads to the field.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan. Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez. Gerçekten haklarını vermek lazım.
ÇAYKUR Rizespor devreyi 1-0'lık üstünlükle kapattığı için memnun. Yeniden bir aradayız. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu.
Hajradinovic. Büyük tehlike. Ve top orta. Sol. Bir anlığına zaman dondu.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri. Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Hajradinovic. Claudio Winck. Fall. Gökhan Gül. Aytaç Kara. Kurtulmayı başardı. Sol. Ghezzal. Ve müdahale etmeyi başardı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
ÇAYKUR RİZESPOR kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Vites yükseltiyor. Fall. Nu bitirebilir mi? Ve topu ağlara yolluyor. Gümbür gümbür dönüyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Kemerleri bağlama zamanı. İnişli çıkışlı bir maç izleyeceğiz gibi görünüyor.
Hacı Ahmetoviç ayağını koyuyor. Fall.
İlgi çekici bir ikinci yarı izleyeceğiz gibi görünüyor. İki takımın birbirine zıt olan moralleri bir anda tam tersine dönebilir.
Sol offside pozisyonunda. Sert bir müdahale oldu. Olavoyin faulü almayı başarıyor. Moxie. Mithat Pala. Akintola. Son vuruş. Dönüp geri Akintola. Aytaç Kara.
The attendance for this match was 71,898.
Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. Rakibini geçmeyi başardı. Ghezzal. Ve pasa müdahale geldi. Ghezzal kabahatinin farkında gibi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Kaleyi deneyecek. Muhteşem bir kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
İlerliyor. Sol. Sol. Gol! Çaykur Rizespor golü attı. Ve tekrar öne geçiyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Goal!
Çaykur Rizespor artık önde.
After 65 minutes is number 9.
Aytaç Kara. Başarılı savunma ve kötü hücum. Gelişme yok. Gökhan Gül ayak koydu. Müdahale hiç gecikmedi. Gökhan Gül. Gökhan Gül. Nuno da Costa. Hajradinovic. Ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı. Ve maçta heyecan dolu bir an. Ve gol geliyor. Skor tekrar eşit. Gözünü bile kırpmadan attı.
Kaleci bu kadar erken davranmasaydı şansı olabilirdi.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Fall. Geçmeyi başardı. Sağdan inanılmaz bir akın. Harika bir koşu izledik. Ama nihayetinde geçit vermediler. Fall topu kazanmak için iyi mücadele etti. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Ghezzal çok güzel okudu.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Aytaç Kara şut çekiyor.
Şutu gönderdi. Kaçırmayı başarıyor.
Sıradaki golün galibiyet golü olduğu bir senaryoya doğru gidiyor olabiliriz ve az önce o şans kaçmış olabilir.
Ve müdahale geliyor. Gökhan Gül. İyi okudu. Etkili bir hamle. Foul. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Akintola. Sol. Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor.
Koşan arkadaşına doğru. Alçaktan oynuyor. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Gökhan Gül. Ve topu kaptırdı. Sol. Tehlikeli bir pas. Foul. Aytaç Kara. Mithat Pala. Claudio Wing. Aytaç Kara.
There will be 3 minutes added time.
Sola oynadı. Büyük şans. Ve top kontrolden çıkıyor. Hacı Ahmetoviç şu ana kadar bir gol pası verdi. Sol. Sağ kanada oynadı. Hedefini bulamadı. Dördüncü hakem en az 3 dakika uzatma oynanacağını gösteriyor. Maç sona eriyor. Maç beraberlikle sonuçlandı. İki taraf da hünerlerini gösterdi ve pes etmedi. Sol maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Efendim kıran kırana maçta kazanan çıkmadı.
ÇAYKUR Rizespor maçın bazı kısımlarında güzel bir oyun oynadı.
Çaykur Rize 2 5 Çaykur Rizespor güzel gittiği karşılaşmada
Umut veren yeterli sayıda taktik izledi. Güçlü yanlarının üzerine gidip bu tip pozisyonların sayısını arttırmaları lazım.
koruyamadı galibiyeti.
Bizden bu kadar.
Çaykur Rizespor 2, Kasımpaşa 2 maç sonucu.
Müjdat, senin de ağzına sağlık. İyi günler geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.
Ben de teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sağ olun.